Aslım, Aslım, gülüm, annem, annem. O benim iki gözüm, o benim iki gözüm. Sen ne yapıyorsun annem, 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 kurban. Tutun yiyeyim mi? Bu tutu yiyeyim mi? Burayı yiyeyim mi? Yiyeyim mi bunu? A bunu yiyeyim, a bunu yiyeyim. Yiyeyim vallahi yiyeceğim, vallahi yiyeceğim. Vallahi bunu da yiyeceğim, bunu da yiyeceğim. Burayı da yiyeceğim. Pis kırıkçı, pis kırıkçı seni. Sen pissin, sen fıstıksın. Ay anne kurban olsun, anne kurban olsun seni veren Allah'a. Ben ölürüm annem, ölürüm annem, annem, ölürüm, ölürüm, kurban olurum annem.
Hadi bunu takalım anne. Yok, bir şey yapmayacağım. Sadece takacağım.